Evliya Çelebi. Televizyonda dağ başına bırakılan ve kertenkele yiyerek kurtulmaya çalışanları izlemekten daha güzel bir şey varsa o da Evliya Çelebi'nin seyahatnamesini okumaktır. Sultan 4. Murat'la dostluk kuran Evliya Çelebi, padişahın sponsorluğunda 1640'ta başladığı seyahatlerine 1682'de Hakk'ın rahmetine kavuşana kadar devam etmiştir. Marco Polo ve İbni Batuta'nın toplamından daha fazla gezmiş birinden bahsediyoruz. Yazılarını Seyahatname adıyla 10 ciltlik bir eserde toplamıştır. Osmanlıca ve günümüz Türkçesiyle basılmıştır. Anadolu, Avrupa, Asya ve Afrika'nın birçok ülkesinde gördüğü 250'den fazla şehri keyifli bir dille anlatmıştır. Yeri geldiğinde vampir, cadı, büyücü gibi fantastik öğeleri kullanmış, olayları biraz abartmıştır. Mesela Nil Nehri'nde timsahın sırtına binerek yolculuk ettiğini, karşı kıyıya vardığında onu yemek isteyen timsahın kulağına fısıldayarak kurtulduğunu söyler. Ne diyelim, adam eğlenmiş.